İyi günler. Bugün bölme işlemi ile ilgili örneklerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. yedi yüz elli üç on ikiye bölelim. yedinin içerisinde on iki yok. yetmiş beşin içerisinde on iki altı sefer var. altı kere iki on iki. Elde var bir. altı kere bir altı. bir de elde yedi. beşten iki yetmiş iki ediyor. beşten iki çıktı üç kalır. yediden yedi çıktı sıfır kalır. üç aşağı indiriyoruz. otuz üçün içerisinde on iki iki sefer var. iki kere iki dört. iki kere bir iki. üçten dört çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on üçte burası oldu on üç. on üçten dört çıktı dokuz kalır. Burada kaldı iki. ikiden iki çıktı sıfır kalır. Gördüğünüz gibi burada kalan sayı buradaki bölen sayılar her zaman ufaktır. Devam ediyoruz. altı yüz seksen altıyı on dörde böleceğiz. altının içerisinde on dört yok. altmış sekizin içerisinde on dört dört sefer var. dört kere dört on altı. Elde var bir. dört kere bir dört. bir de elde beş. sekizden altı çıktı iki kalır. altıdan beş çıktı bir kalır. altıyı aşağı indiriyoruz. yüz yirmi altının içerisinde on dört dokuz defa var. dokuz kere dört otuz altı. otuz altının altısı elde var üç. dokuz kere bir dokuz. üç de elde on iki. altıdan altı çıktı sıfır kalır. ikiden iki çıktı sıfır kalır. birden bir çıktı sıfır kalır. Gördüğünüz gibi kalansız bir bölme işlemi. sekiz yüz kırk yedi yirmi üçe böleceğiz. sekizin içerisinde yirmi üç yok. seksen dördün içerisinde yirmi üç üç sefer var. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. dörtten dokuz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on dörtten dokuz çıktı beş kalır. Burada kaldı yedi. yediden altı çıktı bir kalır. Ya aşağıya yedi indiriyoruz. yüz elli yedinin içerisinde yirmi üç altı sefer var. altı kere üç on sekiz. on sekizin sekiz elde var bir. altı kere iki on iki. bir de elde on üç. yediden sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu on yedi. on yediden sekiz çıktı dokuz kalır. Burada kaldı dört. dörtten üç çıktı bir kalır. birden bir çıktı sıfır kalır. Gördüğünüz gibi burada burada kalan sayı burada çıkan sayıdan daha ufaktır. dokuz yüz yirmi üçü yirmi altıya böleceğiz. dokuzun içerisinde yirmi altı yok. doksan ikinin içerisinde yirmi altı üç sefer var. üç kere altı on sekiz. Elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde yedi. ikiden sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on ikiden sekiz çıktı dört kalır. Burada kaldı sekiz. sekizden yedi çıktı bir kalır. üçü aşağı indiriyoruz. yüz kırk üçün içerisinde yirmi altı beş sefer var. beş kere altı otuz. otuzun sıfır elde var üç. beş kere iki on. üç de elde on üç. üçten sıfır çıktı üç kalır. dörtten üç çıktı bir kalır. birden bir çıktı sıfır kalır. Gördüğünüz gibi burada kalan sayı burada çıkan sayıdan her zaman ufaktır. sekiz yüz yetmiş biri yirmi üçe böleceğiz. sekizin içerisinde yirmi üç yok. seksen yedinin içerisinde yirmi üç üç sefer var. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. yediden dokuz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on yediden dokuz çıktı sekiz kalır. Burada kaldı yedi. yediden altı çıktı bir kalır. Bir aşağı indiriyoruz. yüz seksen birin içerisinde yirmi üç yedi sefer var. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. yedi kere iki on dört. iki de elde on altı. birden bir çıktı sıfır kalır. sekizden altı çıktı iki kalır. birden bir çıktı sıfır kalır. Gördüğünüz gibi burada kalan sayı buradaki bölen sayıdan her zaman ufaktır. Evet, devam ediyoruz. sekiz yüz altmış sekiz yirmi bire böleceğiz. sekizin içerisinde yirmi bir yok. seksen altının içerisinde yirmi bir dört sefer var. dört kere bir dört. dört kere iki sekiz. altıdan dört çıktı iki kalır. sekizden sekiz çıktı sıfır kalır. sekizi aşağı indiriyoruz. yirmi sekizin içerisinde yirmi bir bir sefer var. bir kere bir bir. bir kere iki iki. sekizden bir çıktı yedi kalır. ikiden iki çıktı sıfır kalır. Gördüğünüz gibi kalan sayı bölen sayıdan her zaman ufaktır.
dokuz yüz doksan üç otuz ikiye bölüyoruz. dokuzun içerisinde otuz iki yok. doksan dokuzun içerisinde otuz iki üç sefer var. üç kere iki altı. üç kere üç dokuz. dokuzdan altı çıktı üç kalır. dokuzdan dokuz çıktı sıfır kalır. üçü ne yapıyoruz? Aşağı indiriyoruz. otuz üçün içerisinde otuz iki bir sefer var. bir kere iki iki. bir kere üç üç. üçten iki çıktı bir kalır. üçten üç çıktı sıfır kalır. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.